Hepinize yeni bir günden merhaba, günaydın diyerek açılışı yapıyoruz. Ee, şöyle pizza ekmekçikler yapacağız. Şöyle tost ekmeğinin üzerine azıcık böyle sucuk, işte zeytin falan filan koyduk. Şimdi fırına atacağız. Kahvaltımızı yapacağız. Sonra hemen hızlıca şöyle bir temizlik yapacağım. Çekim yapar mıyım bilmiyorum. Çünkü hızımı düşürüyor. Ee, 15 saat ile zaten çekim yapmayı düşünüyorum yani gelişine göre bakarız artık evet mutfak dolabını siliyorum çekim dedim yapmayayım şöyle kısaca göstereyim şimdi şöyle köpükleme işlemini yaptım şimdi durulama işlemini yapacağım ocağın tellerini fırının tepsilerini falan da makineye atacağım onlar da güzelce şöyle bir yıkansınlar şimdi durulama yapacağım en çok zaten kirlenen yer, şurası ocağın yakınında ya cam olan yer. Ee, siliyorsun. Hani sürekli elinde bez olması gerekiyor. Bu camı zaten burada hiç istemiyordum. Şu tarafa alabilseydim alacaktım. Ama maalesef ölçüleri yetmedi. Ee, onun için Evet ben silmeye devam edeyim mutfaktan hepinize merhaba evet şimdi yarın misafirlerim gelecek akşamdan dedim mercimek köftemi yapayım dolaba koyayım e, mercimek köftesi için 2 su bardağı e, mercimeğimi koydum üzerine 4,5 su bardağı da su koydum şimdi altını açacağım güzelce kaynayacak menüm ne olacak dondurucudan elmalı kurabiyem var onu çıkaracağım e, ondan sonra mercimek köftesi olacak alman pastası yapacağım hani porsiyonluk minik e, minik mini, mini, mini hani minik minik dediğim de çok minik değil ondan sonra ne olacaktı poğaça olacak bir de ne vardı bir şey daha vardı bir şey daha vardı bu kadar mıydı mercimek köftesi alman pastası elmalı kurabiye poğaça evet 4 çeşit şimdiden dedim yapayım poğaçamı da akşamdan yoğuracağım sabah çünkü diksiyon kursum var diksiyon kursuna gideceğim geleceğim ondan sonra çayımı koyarım ee, yani ortalığı falan da zaten bugün topladım ee, temizledim sabah yine robotu çalıştırırım o temizler evet ben şimdi Alman pastasının hamurunu yoğurmaya başlayacağım buraya çıkardım beğenimi un kolama şimdi bir kenardan başlayayım evet ne koydum şimdi Alman pastası için mayamı koydum bir çay bardağı ılık suyumu koydum şöyle önden hani bir çözülsün 4 yemek kaşığı da şeker ilave ettim şöyle bir aktive olsun sonra diğer malzemelerimi ekleyeceğim mayalamaya bırakacağım evet şimdi ne koydum içine ön mayayı yaptım beklettim biraz bir yumurta koydum ee, ondan sonra bir çay bardağı süt koydum bir çay bardağı sıvı yağ koydum bir paket vanilya ekledim ee, şöyle de un ekleyeceğim şimdi aldığı kadar un yani yumurtanın büyüklüğü küçüklüğü dediğim gibi etkiliyor hamurlarda hep söylüyorum ee, yani 4-5 bardak arası yani kontrollü bir şekilde eklenecek e, bu arada da mercimeğim de oldu. İçine kısırlık bulgur koydum. Bir su bardağı. E, o öyle çeksin kendini. Sonra soğan doğrayacağım. Hani önce hamuru yapayım. Mayalanmaya bırakayım. O arada da soğanımı doğrarım. E, mercimek köftesinin harcını hazırlarım. Evet şöyle hamurumu güzelce yoğurdum. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel kıvamlı bir hamur oldu. Benimki 5 bardak e, suyu diyecektim. Unu yedi yani. Ama siz dediğim gibi 4. bardaktan sonra böyle ee, elinize yapışmayacak şeyli yumuşak kıvamlı bir hamur olacak gayet yumuşak şimdi böyle kapağını kapatacağım bir saat e, hani yarım saat şey, aman yarım saat diyorum 40, 45, 45 dakika 40, 45 dakika böyle bir saate yakın mayalanmaya bırakacağım kabardıktan sonra da e, yani boyut size kalmış İster mandalina boyutunda yapın ister ceviz boyutunda yapın e, o şekilde hani parçalar koparacağız dizeceğiz zaten yaparken görürüz hep birlikte evet soğan bir tane soğanı şöyle şimdi tavada yağda kavuruyoruz. Azıcık kavrulsun, ölsün soğan. Ondan sonra bir yemek kaşığı domates, bir yemek kaşığı da biber salçası ekleyeceğim. Ondan sonra da altını kapatacağım. Salçaların kokusu çıktıktan sonra baharatlarını ekleyeceğim. Ondan sonra kenara alacağım. Sonra mercimekle birlikte buluşturacağım. Evet soğanım kavruldu. Şöyle salçamı ekledim. Salçamda gördüğünüz gibi rengine bakın. Şöyle Hatay'dan geldi. Çok sevdiğim ee, birisi gönderdi. Çok değerli. Evet şimdi e, salçamdan da ekledim. Tadı lezzeti de çok güzel. El yapımı salça. Ee, şimdi mercimek köftesine salçamı da koydum güzelce kavrulacak. Ondan sonra burada da ne yaptım? 2 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişasta, bir paket vanilya koydum. Yarım su bardağı şeker, 3 su bardağı da süt ekleyeceğim. Muhallebimi yapacağım. Hani iç kreması. ondan sonra ılındıktan sonra da içine bir paket krem şanti koyup çırpacağım. Limon rendesi de ekleyebilirsiniz. Ben azıcık ekleyeceğim. Limonum da Hatay'dan. Şöyle göstereyim. Evet, portakal gibi duruyor ama limon. Şöyle mis gibi limon kokuyor. Ee, hani ben ilk kez böyle gördüm şeyi ee, limonu kocaman böyle ama çok güzel kokusu var yani organik bayağı böyle şeydi normalde hani limona şöyle yumurta şeklinde alışırız ya bu böyle kocaman portakal gibi limonlar şimdi limonda da e, rendeleyeceğim bir tanesini e, kabuğunu ondan sonra kremamı ılınınca krem şansını ekleyeceğim evet. Şöyle gördüğünüz gibi tabii bu rengi de daha güzel verecek. Şöyle gördüğünüz gibi biber e, domates karışık bu. El yapımı salça lezzeti çok güzel, ellerine sağlık diyorum. Keselerine bereket. Evet yapmaya devam. Evet muhallerim böyle güzelce pişti. Burada da e, salçamı koydum. Şimdi elimle birlikte yoğuracağım, taze soğan ekleyeceğim. Maydanozum yok, maydanoz eklemeyeceğim o yüzden güzelce yoğurup e, şeklini verip dolaba atacağım. Evet. Alman pastalarını şimdi bunu da ayrı bir tepsiye koyacağım. Çünkü kabaracakları için e, şey yapmadım. Bu şekilde böyle yuvarladım. Şimdi bir saat daha üzerlerini örtü örtüceğim. Bir saat daha mayalanmaya bırakacağım. O arada da ben e, açabilirsem gösterebilirsem evet, şöyle şeklini verdim. Mercimek köftelerini dolaba koydum. Evet. Hamurlarım şöyle güzelce kabardılar. Şimdi fırını 180 dereceye ayarladım. Üzeri kızarıncaya kadar pişecekler. Yani ölçünün iki katına çıktı. Bir saat dinlendirdim. bir bu tepsim var. Bir de 7 tane bile daha ekstra. 8 tane daha çıktı. Evet şimdi fırına gidiyoruz. Evet fırından çıktı. Şöyle üzerleri kızardı. Aldım. Birazcık soğusunlar. Ondan sonra arasını keseceğim. Muhallebimi koyacağım. Üzerine Hı -hı. de çikolata sosu. Yemek için Nefis. sabırsızlanıyorum. Kendimi zor tutuyorum. Diyorsun. Evet. Alman pastalarını aldım. Üzerinde şöyle kalmış. Aşağısı bitiyor. Şimdi elmalı kurabiyeleri koydum. Onları da pişireceğim. Yarına hazır olsunlar. 3 çeşitim hazır. Yarın sadece poğaçayı yapacağım. Evet şimdi şöyle ortadan ikiye kesiyoruz arasına. E, sıkma torbasına doldurup bu şekilde de olur ama yarısı sıkma torbasında kalıyor. Ya. Onun için ben bu şekilde dolduruyorum içini. Hani o aslında daha pratik olur sıkma torbasıyla. Ama yarısı şeyde kalır diye ben şey yapmıyorum. Sonra böyle kapağını kapatıyorum. Üzerine de çikolatalı sos koyacağım. Ben böyle yapmaya devam edeyim. Evet, çikolata sosunu da koydum üstüne. Alman pastaları hazır. Pudra şekeri koymadım. Eğer siz isterseniz pudra şekeri de serpebilirsiniz. Bu şekilde yarın servis edilmek üzere hazır. Hepinize günaydın. Evet, ben şimdi kalktım. Poğaçanın hamurunu yoğuracağım. Mayalamaya bırakacağım. Ee, i̇çinde ne var? 2 ee, su bardağı süt, 1 su bardağı su. Ilık olacak. Önce ön mayalama yaptım. Ee, bir paket maya, bir, e, bir su bardağı sıvı yağ, aldığı kadar un koyacağım, iki tane yumurta sarısını üzerine süreceğim iki yumurtanın, akının içine koydum, ee, şeker koydum ee, ve tuz koydum. Şimdi güzelce yoğuracağım. Evet, hamurumu yoğurdum. Şimdi mayalamaya bırakacağım. Evet, hamurumu yoğurdum. Sonra Miray'ı kaldırdım. Şimdi okula gideceğiz. Acele tarafından sonra gelince de. Hamurumu şekli veririm. Murat işte ee, 12-8 gecece gelince hamuru poğaça haline getiririz. Oldu mu? Miray ım. Evet. Poğaçalarımın şeklini verdim. Miray'ı bırakıp geldikten sonra çayımı da koydum. Murat da gelir biraz sonra. Şimdi yumurtalarının sarısını sürüp konuşamıyorum. <laughs> Diksiyonu da gidiyorum artık ama konuşamıyorum. <laughs> e, herhalde sabahın verdiği mahmurluk. Bir de geç atıyorum ya, herhalde ondan. E, i̇ki lafı bir araya getiremedim. Yani sarısını süreceğim, Pırın atacağım. O kadar. Evet, poğaçalar nefis bir şekilde pişti. Çayımız da demlendi. Şimdi biraz atıştıracağız, yiyeceğiz. Şöyle bunlar da pişti. Güzelce Gökkuşağı oluşmuş. Şöyle. Renkleri de o kadar belirgin ki. mı? Evet şimdi poğaçalarımı yaptım. Kursa gidip gitmeme konusunda kararsızdım ama devamsızlık hakkı oluyor ya 3 gün. Ee, dedim son günleri geldi. Devamsızlık yapıp da dedim Belge almamazlık olmasın. Onun için dedim hemen hazırlandım. Kursa geçeyim. Ondan sonra hemen eve gelirim. Masamı kurarım. E, Robo süpürgeyi kurdum zaten. O çalışıyor. Evi süpürüyor. Lavaboyu falan temizledim. Her şeyim hazır zaten. Yağmur da başlamış. İnceden bir yağdı. Böyle git gel yaşadım. Gitsen mi gitmesem mi? Yağmur da yağınca. Ama dedim git kızım. İyi ki gitmişim yoksa devamsızlığım çok olacaktı belge alamayacaktım ee, zaten haftaya pazartesi sınav ondan sonra bitiş evet şimdi hızlıca eve gideceğim hemen masamı hazırlayayım masamı hazırlayayım ondan sonra misafirlerimi bekleyeyim çayımı koyayım Ay, nefes nefese kaldım. Şu bayır beni öldürüyor. Evet hemen hızlıca geldim. Batuhan da bana yardım etti. Şöyle poğaçalarımı koydum iki tarafa. Alman pastalarımı da koydum servis tabağına. Elmalı kurabiyeleri de kurabiyeliğime koydum. E, mercimek köftesini dedim biraz daha geç çıkarırım. E, hemen hani çıkarmayayım şey olmasın. Bu şekilde soframı hazırladım. Şimdi çaylarımı da koydum. Bardaklarımı hazırlayacağım. Ondan sonra başka bir eksiğim var mı? Yok gibi görünüyor. Evet kıvırcıklarımı da limonumu da kestim. Mercimek köftemi de şöyle koydum. Mercimek köftemi tam gösterememiştim. Şeklini bu şekilde geliyorum. Elmalı kurabiyeler. Sofra düzeni bu şekilde. O tarafa da limonla kıvırcık koyduk. Evet bu şekilde çayımı da demledim. İki demlik olarak demledim. Evet. Miray Hanım da kısa okuldan geldin. geldi. Heh, bayılıyor kısa kolu giymeye. <laughs> ee, Evet. Onu da koydum ısınsın diye. Biraz ısınsın. Ondan sonra yer dolaptan çıktı çünkü. Ee, ha onları anneciğim abiye yine vurgun yapmış. Mehmet abisi aldı onu. Yine bir bakkala sokmuş onu. Evet yani bu şekilde hazırız. Hazır veya hazır bekliyorum. Aa bardakları hazırlayacaktım. Bak bardağı unuttum. Dur bardağı hazırlayayım.